Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere parantezli işlemlerden bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, konu kısa, öz ama sürekli bundan sonra karşınıza çıkacak konulardan biri. Önce ben bir keşfetle başlayacağım ama daha öncesinde bu dersin PDF'i var. Ücretsiz, üyeliksiz bir şekilde videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. Eğer çıktı alma imkanınız varsa çıktı alın, yazarak çalışın. Yoksa da yazarak çalışın. Mutlaka kağıt kalem olsun. Videoyu izlerken durdurun, geri alın. Anlamadığınız noktalar olması gayet doğaldır. Geri alın, izleyin. Öğreneceğinize eminim. Yani bu konuda bir sıkıntı olmaz. Değerli arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Bir şey diyecektim ama onu demeden hadi başlayalım bakalım. Şimdi keşfet ne arkadaşlar? Bakın burada bir kırtasiyeden tanesi 7 lira olan kalemlerden 5 tane alındığında toplam tutardan 2 lira. Başka bir kırtasiyeden ise aynı fiyata satılan bu kalemlerden 5 tane alındığında her bir kalem için 2 lira indirim uygulanmaktadır. Arkadaşlar, şimdi eğer siz tanesi 7 lira olan kalemlerden 5 tane alırsanız toplam tutardan 2 lira indirim oluyor. Yani 7 çarpı 5, bakın 7 çarpı 5 eksi 2 oluyor. Çünkü tanesi 5 lira olandan 7 tane alıyorsunuz bir kere. 7 kere 5 35 lira vereceksiniz ama diyor ki sonunda ben sana 2 lira indirim yapayım. Tamam, çok güzel. Sonra öbürü de diyor ki bizden diyor aynı fiyata satılan bu kalemlerden 5 tane alırsan her bir kalem için 2 lira indirim yaparım diyor. Kalemler kaç liraydı? 7 liraydı. Her bir kalem için 2 lira indirim yaparsam 7 eksi 2 liraya gelecektir arkadaşlar. Ve ben bunu 5 ile çarparım. Neden? Çünkü 5 tane kalem alıyorum. Çarpı 5 derim. Şimdi bakın 7 kere 5 ne? 35. 35'ten 2'yi çıkarırsak şu işlemin sonucu ne olacak? 33 TL olacak. Buraya geldiğimizde değerli arkadaşlar, hatta karışmasın şöyle ayırayım onu. 7 eksi 2 5. Çünkü kalemin fiyatını buluyorum önce. 2 lira indirim yapılırsa bir tane kalem 5 liraya gelecektir. O zaman 5 çarpı 5'ten 25 liralık bir alışveriş olacaktır. Her iki durumu ifade eden matematiksel cümleleri yazalım demiştim. Yazdık zaten. Hangi kırtasiyeden alınacak kalemlerin daha ucuz olduğunu bulalım. Arkadaşlar ikinci kırtasiyeden aldığımız daha ucuz olduğunu görebiliyoruz. Çünkü kalem başına 2 lira indirim yaptığı için 7 eksi 2'den kalemler 5 liraya geldi. Ve 5 kere 5'ten 25 liraya mal ettiniz. Ama burada siz zaten 7 liradan aldınız bunları. 5 tane aldığınız için 7 kere 5 35 liraya geldi. Sonra 2 lirada indirim yapıverdi. 33 lira oldu. Yani burada arkadaşlar parantezin önemi söz konusu. Burada parantez yoktu. Bakın bu şekilde bir sonuç bulduk. Burada parantez var. O yüzden neden parantez aldınız hocam? Eğer arkadaşlar parantez almazsam 7'den 2'yi direkt çıkaramam. Yani orada 7'den 2'yi çıkaracağımı, yani önceliğin kalemin fiyatını bulmak olduğunu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden o önceliği de bundan sonra parantezle belirteceğiz arkadaşlar. Parantez işlemde önceliği belirtecek. Şimdi bunu bir açıklayalım. Parantezli ifadelerde parantez içindeki işlem önce yapılır arkadaşlar. Ki biraz önce o keşfette yaptığımız gibi. Mesela burada 140 artı 2 var ya, 140 ile 2'yi toplarsın. 142. Bunu zihinden de toplayabilirsiniz. 142 ile 5 çarparken yalnız alt alta çarpmanızı tavsiye ederim. 5 kere 2 10, elde 1 var. 5 kere 4 20, bir elde olduğu için 21'in 1'i, elde 2 var. 5 kere 1 5, 2 elde olduğu için 710 olarak arkadaşlar bulmuş oluyoruz. Yani şu işlemin sonucu 710 olmalıdır. Parantez içinde işlem var ama daha önceki derste gördüğümüz 3'ün küpünü görüyoruz. Arkadaşlar 3'ün küpü ne demekti? 3'ün küpü 3'ü yan yana 3 kere yaz ve çarpmaya başla. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. O zaman değerli arkadaşlar biz buradan 3 üzeri 3'ün 27 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu şöyle düzenleyeceğim. 81 eksi 27 parantez içinde bölü 3. Değerli arkadaşlar parantezin içi öncelikli. Parantezin içindeki işlemi yapacağım. Hemen 81'den 27'yi çıkarıyorum. 11'den 7 çıktı 4. 7'den 2 çıktı 5. 54'ü 3'e bölmeliyim. 54'ü 3'e böleceğim arkadaşlar ama zihinden bölemiyorum diyelim. O zaman ne yapacağım? Alacağım 54'ü şurada bir kenarda böleceğim. 54'ün içinde 3 kaç defa var? 5'in içinde 3 bir kere. 3 kere 1 3. 2 aşağı indirdim. 4 aşağı indirdim. 24'ün içinde 3 arkadaşlar 8 kere. 8 kere 3 24. Buradan neyi elde ettim? 18 elde ettim. Yani bu işlemin sonucu 18 olmalıdır. Yani burada işin esprisi parantez içinde işlem varsa onu önce yapıyorsunuz. Parantez ya onu bir hallet diyor. Yani onun diyor önceliği var. Tamam mı? O parantez önce. Orayı bir halledeceksin. Ondan sonra diğer işlemlere geçiş yapacaksın. Evet, pekiştirelim. 7070 70'e bölünmüş, 65 çıkarılmış ama diyor ki işlemin sonucunun 36'dan büyük çıkması için ne yapılmalıdır? Değerli arkadaşlar 7070'i 70'e bölersek yapalım bir o işlemi ya. 7070'i 70'e bölüyorum. 70'in içinde 71 kere var. Hop yaptım böyle. Sonra 7'yi indirdim. 7'nin içinde 70 yok. 0 kere dikkat. Bak burada da bölme de devreye giriyor aslında. 0 aşağı indirdim. 70'in içinde 70 bir kere var. Ne oldu arkadaşlar? 101 olarak bulduk orayı. Eğer ben o 101'den 65'i çıkarırsam 101'den 65 çıktı. 101'den 65'i çıkardım. 11'den 5 çıktı. 6. 9'dan 6 çıktı 36. Ama bana diyor ki 36'dan büyük çıksın. Nasıl 36'dan büyük çıkarabilirim? Demek ki bir yerlere parantez koyacağım. Buraya koysam parantezi arkadaşlar Yani çok şey olmaz. Neden? Zaten bunu önce yapıyoruz. Yani 7070'i 70'e zaten bölüyoruz. Ama şöyle bir şey yaparsam, alıp buraya parantezi koyarsam 70'ten 65 çıkarırım 5. Yani şurayı direkt önce yaparım artık 5. Bak sonra hocam bu işlem olsun. Parantez içerisine aldınız mı artık önceliklidir. O zaman burası 5. 7070'i 5'e böldüğümüzde 7070 bölü 5 dediğimizde 7'nin içinde 5 bir kere, 20'nin içinde 5 4 kere. Sonra yine aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. 7'nin içinde 5 burada bir kere. Hop 20'nin içinde 5 4 kere, 1414 gibi bayağı büyük bir sayıyı elde etmiş olacağım. Yani burada böyle parantezi nereye koyacağınız vesaire sorun hiç endişeye kapılmayın. Zaten ufak tefek oynamalar yaptığınızda göreceksiniz nereye getirmeniz gerektiğini. Parantezin önceliği arkadaşlar işlemin sonucunu etkiliyor. Ve geldik çok yönlü sorumuza. Okuduğunu anlama, yorumlama, sonuç çıkarma, problem çözme, analiz yapma, eleştirel düşünme gibi bilimsel süreç ve benzeri becerilerinizi ölçecek nitelikte sorumuz. Bilgi, dikdörtgenin alanı kısa kenarının uzunluğuyla uzun kenarının uzunluğu şeklinde bulunur. Ayşe kenar uzunlukları 40 cm ve 50 cm olan dikdörtgen şeklindeki el işi kağıdının kısa kenarının 6 santimetrelik, değerli arkadaşlar kısa kenarından 6 santimetrelik kısmı kesecekmiş. Tamam. Sonra uzun kenarının da arkadaşlar 8 santimetrelik kısmını kesmiş. Yani buradan 8 santimetrelik kısmı kesersek ne olur? 50'den 8'i çıkardığımızda şuradaki uzunluğu bulabiliriz. 50 eksi 8 bize şuradaki uzunluğu verecektir. 40 eksi 6 da bize buradaki uzunluğu verecektir. Ve bize geriye kalan şeklin alanı sorulduğu için şunu yapmalıyız. 40 eksi 6 ile kısa kenar uzunluğumuzla uzun kenar uzunluğumuzu artık yeni kısa kenarımızda yeni uzun kenarımız bu oldu. Çünkü oraları kesip attığımız için 50 eksi 8. Bu da hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Çok yönlü soru deyince, beceri temel yeni nesil soru deyince arkadaşlar illa çok böyle zor soru olacak diye düşünmeyin. Sadece yapılan işlemlerle öğrendikleriniz arasında bağlantı kurun. Mesela bak burada parantezli bir işlem öğrendiniz. Buradan 50'den 8'i çıkarıyoruz. Öncelikle yapacağımız için 50 eksi 8 parantez içinde. 40 eksi 6 öncelikle yapacağımız için o da parantez içinde olması lazım. Daha sonra çarpıyoruz. Yani o çıkarma işlemlerini parantez içinde yapmadan arkadaşlar çarpma yapamayız. Önce onları bulmamız lazım. Aslında burada 34 ile neyi çarpacağız? 42'yi çarpacağız diye de düşünebiliyoruz. Ve bitirdik. Canlı dersleri, yepyeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Ayrıca Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer Instagram kullanmıyorsanız, aileniz kullanıyorsa onlar da takip edip sizlere bilgi verebilirler. Çünkü biz orada canlı ders olduğunda, yeni videolar olduğunda paylaşımlarda bulunuyoruz. Eğitim öğretimle alakalı olsun, motivasyonla alakalı olsun. O yüzden arkadaşlar abonelik ve takip <laughs> önemli. Dersi de beğenip yorum yapmanızı bekliyorum. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.